Çocuklar merhaba. İşte masal zamanı. Hazır mısınız masal dinlemeye? Herkes yerini aldı mı? Tamam mı? Başlayalım mı? Masalımızın ismi Bremen Mızıkacıları. Zamanın birinde güzel sesli bir eşek varmış. Yıllarca yük taşımış. Yaşlanınca işe yaramaz olmuş. Sahibi de onu çiftlikten atmış. Eşek yük taşımaktan kurtulduğu için çok sevinmiş. Ama bir süre sonra zor günler yaşamaya başlamış. Karnını doyurabileceği bir yer aramaya karar vermiş. Yollara düşen eşek bir köpeğe rastlamış. Ona neden tembel tembel yattığını sormuş. Köpek artık bekçilik yapamadığım için sahibim beni sokağa attı demiş. O sırada eşeğin aklına bir fikir gelmiş. Gel beraber Bremen'e gidelim. Şarkıcılık yapar, karnımızı doyururuz demiş. Köpek de kabul etmiş. Yola düşmüşler. Yolda bir kediye rastlamışlar. Zavallı kedi çok yaşlıymış. Artık fare tutamıyormuş. Bunun için sahibi onu evden kovmuş. Eşekle köpek kedinin de kendilerine katılmasını istemişler. Eşek, köpek ve kedi yola düşmüşler. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Yollarına var gücüyle öten bir horoz çıkmış. Üçü birden "Bu telaş da ne horoz kardeş?" diye sormuşlar. Horoz, "Nasıl telaşlanmam? Sahibim beni bu akşam kesecek. Konuklarına güzel bir ziyafet çekecek" demiş. Eşek, köpek ve kedi bu duruma üzülmüşler. Horoza kendileriyle birlikte gelmesini önermişler. Horoz hemen kabul etmiş. Günlerce yürümüşler, yorulmuşlar. Ormanda dinlenmeye karar vermişler. Horoz bir ağaca çıkarak çevreyi gözetlemeye başlamış. Uzakta bir ışık görmüş. Bu haydutların yaşadığı evin ışığıymış. Haydutlar güle oynaya yemeklerini yiyorlarmış. Eşek, köpek, kedi ve horoz eve yaklaşmışlar. Haydutları korkutarak aç karınlarını doyurmak istiyorlarmış. Eşek pencerenin önüne yanaşmış, Köpek onun sırtına çıkmış. Köpeğin sırtına kedi, kedinin sırtına da horoz çıkmış. Eşek anırmış, köpek havlamış, kedi miyavlamış, horoz da ötmüş. Haydutlar neye uğradıklarını şaşırmışlar. Sofrayı bırakıp kaçmışlar. Eşek, köpek, kedi ve horoz içeri girip karınlarını bir güzel doyurmuşlar. Sonra da yatıp uyumuşlar. Kaçan haydutlardan biri olup biteni öğrenmek istemiş. Eve gelmiş, ocak başında yatan kedinin gözlerini ateş sanıp yaklaşmış. Kedi birden haydutun yüzünü tırmalamış. Köpek bacağından ısırmış, horoz avazı çıktığı kadar bağırmış. Eşek de kapıdan çıkarken onu tekmelemiş. Neye uğradığını şaşıran haydut kendini arkadaşların yanına zor atmış. Onlara olanları anlatmış. Haydutlar o kadar korkmuşlar ki ormandaki evi terk etmişler. Bir daha da oraya dönmemişler. Eşek, köpek, kedi ve horoz ormandaki bu eve yerleşmişler. Bremen'e gitmekten de vazgeçmişler. Gönüllerince şarkılar söylemişler. Kendilerine de Bremen Mızıkacıları adını takmışlar. Çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Masallarımı beğeniyorsanız, beğenip abone olup bildirim zilini açarsanız masallarımdan haberdar olursunuz. Çocuklar, sadece insanlar mı şarkı söyler sanıyorsunuz? Elbette hayvanlar da şarkı söyler. Çocuklar, üzüldüğünüzde şarkı söyleyin. Mutluyken de şarkı söyleyin. Mutsuzken de, hatta canınız sıkılıyorken de bağıra bağıra şarkı söyleyin. Herkes şarkı söylesin. Dünya şarkılarla coşsun. Çocuklar, hayat siz çocuklarla çok daha güzel. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.